Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale kupa kasmaca oynayacağız. Kupa kasma bölümleri. Gördüğünüz gibi açık bazıları. Neyse bağlama, bağlama, bağlama. Önce şu gördüğünüz gibi bir önceki bölümde cadı çıktı. Video çekmemiştim. İşkence şeyi çıktı. Mezar taşı. Hala bunlayım. Açalım şu ücretsiz sandık. Oha, sıfır paramız varmış. Şimdi geldik altın sandığa. O güzel para. İğrenç. Hı. Ama hiçbirine yükseltecek para yok ki. Nasıl nasıl başlayalım şöyle. Kupa kasmaca arkadaşlar. Ah geri zekalı. Gel gel gel. Heh. Onları da var alır. Ha, tamam. Gel gel sana iskelet orada satacağım. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Deva atıp arkasından cadıyı atalım. Nasıl nasıl ederiz de bizi bu işe? Nasıl ederiz de bizi bu işe?
Of ya. Oğlum internet gitti. İnterneti bağlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir anlık çıktık ya. O, o biz oyundan çıktık gibi gösterdi. Onun için o aldı. Neyse böyle bir daha savaş. Alacağım oğlum ben bunu. Ben kafaya koydum. Saldır. Saldır saldır. Allah'ın geri zekalısı seni. Al al. Al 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 al. Al. Sanki bir şey yapamayacağız. Arkadaşlar üf. Bir anlık konuşmuyorum. Video çektiğimi unutuyorum. Özür dilerim. Bir anlık konuşamıyorum. Bak bak devi hızlandırıyor. Aha yeni bir taktik buldum. Tamam, devi hızlandırıyor kardeş işte, daha ne. Daha ne, devi hızlandırıyor. Devi devi. Bak gene video çektiğimi unuttum bak. Doğru baksam orada. Al işte. Efendilerini adını bilen yazsın.
Dur dur. Altı dört. Tak tak tak. Tam oldu ha. Of ya, maç nasıl? Aa, biz yenmişiz, daha haberim yok. İyi, güzel güzel. Başlayalım. Oyuna. <clears throat> Hala etmiyor. Oğlum ya. Bir de dünya birincisinin hesabında olsam var. Anasını hazır. Clash Royale. dört seviye abi. Oha, yedi yüz üç neyse. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Valkyrie var. Alırım bak Cemile. Abi gitti o kule. Oha. Lan götürdü lan bütün kulenin canını. Al işte, al işte, al, al, al. Aa, Pekka'ya en güzel şey. Aa, aa, Pekka'ya en güzel şey abi işte. Aa bak o mızraklı işte. Sıkıntı yok. Yani, aa, o, o Valkyrie'den var ya. Ama bir alev topu atsa var ya. Hepsini alır. Hepsini. O kuleyi alır. Yani. Gaydara kopak Cemile. Nasıl nasıl ederiz de biz bu işe. Oğlum kupa kasmaca diye video başlattık. Kupa mı kasabildik?
Hadi hadi gel. Gel hadi. Ha, böyle kapak olursun. <clears throat> Abi o çok kötü bir hareket. Çok kötü bir hareket. Çok kötü, çok kötü. Dur lan, hepsi de olsun bir. Aa, onu oradan alır. Oğlum kupa kasmaca diye videoyu açtık. Kupa, kupa mı kasabiliyoruz abi? Valkür at. Hepsini öldürür. Pekka hariç. Ha, bir koysa ölecek ya. Hadi ani ölüm yapacağım hadi. Hadi. Ah be. Mega güç. Ama kupa kasmacı diye videoyu açtık. Bir tane bile alamadık. Hı hı, efsanevi. Dur lan, şu efsanevi arana, arananın şeylerini merak ettim. Ekipmanları. Uf, alev. Hmm. Oğlum. Oğlum ya çok güzel, müthiş lan. Abi ya müthiş şeyler var. Bak bak. Aa, üzerinde patlıyor. O cehennem kulesi. Abi X Y'yi müthiş. Tak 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 bir sürü atıyor. Oğlum lan on üç seviye hala bunda şövalye mi var lan? on üç seviye hala şövalye var bunda lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben şövalye kullanmıyorum, gördüm. Gösteririm birazdan. Ben şövalye kullanmıyorum da.
Neyse, bunun videosu da böyleymiş. Bakın arkadaşlar, ben şövalye kullanıyorum. Evet bak. Mezar taşını kullansana. Mezar taşını neyse kullanmıyorum. Hayır. Kas arkadaşlar bir de bu kasırga var. Kasırgaya bir sonraki video şey bahsedeceğim. Bir sonraki videoya kadar bay bay.